Alaaddin'in Sihirli Lambası. Çok eskiden Alaaddin isimli fakir bir genç varmış. Kralın kızına aşık olan Alaaddin bu aşkını gizleyemezmiş. Herkesin "Prensesle evlenmek senin neyine, sen sarayın kapısına bile yanaşamazsın" diyerek alay etmesine hiç aldırmazmış. Günlerden bir gün Alaaddin ormanda yürürken bir lamba bulmuş. Çok şaşıran delikanlı lambayı eline alır almaz içinden dev gibi bir cin çıkıvermiş. "Dile benden ne dilersen" demiş cin. Alaaddin korkudan ne diyeceğini bilememiş. Sonra kendini toparlamış ve "Anneme değerli hediyeler vermek istiyorum" demiş. Sözünü bitirir bitirmez birbirinden değerli hediyeler bulmuş yanı başında. Alaaddin hemen annesine koşmuş ve neşe içinde vermiş hediyeleri. Kolayca istediği şeylere kavuşan Alaaddin, aşık olduğu prensese de bu sayede kavuşacağını düşünüp sarayın yolunu tutmuş. Alaaddin'i karşısında bulan kral ondan olanaksız şeyler isteyerek kızıyla evlenmesini engellemek istemiş. "Benim sarayım gibi bir sarayın olmalı" demiş. Cin hemen yerine getirmiş bu isteği. En az kralın kadar güzel bir saray yapıvermiş Alaaddin'e. Sarayı gören kral çaresiz prenses ile evlenmesine izin vermiş. 40 gün 40 gece süren düğünün ardından evlenmiş Alaaddin ile güzel prenses. Bu arada cini o küçük lambaya hapseden kötü büyücü olanları duymuş. "Demek benim cinim şimdi başkasına hizmet ediyor" diye bağırmış. Büyücüyü bu kadar kızdıran asıl neden lambaya sahip olanın üç dilek dilemesiyle cinin serbest kalacak olmasıymış. Ancak bundan ne Alaaddin'in ne de cinin haberi varmış. Büyücüyü Alaaddin'i bulur bulmaz istemiş lambasını. "O lamba bana ait" demiş sinirle. "Hemen onu bana ver, yoksa seni çok kötü yaparım." Akıllı delikanlı "Önce cine bir soralım" demiş. "Gerçekten sen misin onun sahibi, öğrenelim." Lambadan çıkan cin büyücüyü görür görmez korku içinde bağırmış. "Beni buraya hapsettiğin yetmedi mi? Hala peşimdesin. Benden hep kötü şeyler yapmamı istiyorsun." Bunları duyan Alaaddin, "Senden son isteğim bu büyücüyü lambaya sokman" demiş. Bu Alaaddin'in üçüncü ve son dileğiymiş. Bir anda cin lambadan kurtuluvermiş. Lambaya girme sırası kötü büyücüdeymiş artık.